Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki oyuncu maymun oyunu oynayacağız.
Başlattım.
Evet. Hadi gel.
Ee, bu mu?
Hangisine girek? Öğretici ya bence.
<laughs> Yok. Tamam, öğretici olsun. Yüksel, ben yükseliyorum.
Onun nasıl olduğunu da unutmuşum lan.
Emir ama bas. Tamam.
Ya ada havadan niye gidiyor? Gerek yok. Ada yandan giderek bak yapalım mı? Ada yandan giderek bak yapalım mı?
Tamam da Emir, ben burada sıkıştım bak. Hayır.
Heh. Çok iyi bak yaptık Ada.
Evet, çok güzeldi. Yani oyunu bitirdik, çok güzeldi, evet. Ee,
Oyunu kaybederek bitirdik ama.
iyi. Ama sonuçta bitirdik, bana ne? <laughs>
Zor. Bu sefer hangisini seçeyim?
Ee, öğretici değil.
Bence kum. Kumu seçtim. Lan bu ne?
Emir, ben bunu biliyorum. Emir yüksel.
Oyuna bir yıldır girmiyorum.
Kapat.
Aa!
Emir ne yaptın? Niye çıktın oradan?
Bir.
Dur. Ay, çok sinir bozucu değil mi?
Tutun. Tutun.
Heh.
Aa!
<laughs>
Lan. <laughs>
Maymun da can çekişiyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Maymun, ay, goril gibi şey. Maymunun mu gorilin mi anlamadım ama gorilin <laughs> ayakları
Evet, maymun. Maymun mu goril mi? <laughs> Ayakları yer altına kazıyor.
gorile benziyor ama oyunun başlığı maymun.
Aa!
Emir, Emir ben nasıl Tutunuyor.
Havaya tutmuş. King Kong. Tuttum.
La. La.
Yanık kalsın.
Heh.
Yes.
Maymun can çekiyor.
Ay.
Bu ne insanlar? Ay, Emir ölüyordu, ne yaptın? Hmm. Lan heh.
Maymun can <laughs> çekişiyor. Eli kendisinden büyük oldu maymunun. Maymun can çekiş. Maymun eşittir can çekişmek. Aynısı.
Beni bir iki dakika beklesene, ben bir tuvaletimi yapıp gelsem.
Videoyu durduruyor. Süre vardı, unuttular.
Emir başlatsana yerden.
Başladı zaten.
Hı. Ben oyun bayağı donuyor bir de.
Tut.
Dur. Tuttum.
Tuttum.
Dur. Tuttum. Havada nasıl tuttum bilmiyorum ama.
Oha, buraya tutulmayacak.
<laughs>
Oyunu baga soktuk.
Gerçekten. Maymun, maymunun eli duvarın içinden geçiyor. Maymun ölümsüz. <laughs>
Yok bir de ölsün.
Maymunun gözü.
Hadi.
Ben ne yapayım? Nereden giderim? Gidiyorum lan. Heh, buradan gidem.
Giden mi gidiyor mu? Ha, ha,
Gidelim. Emir süre bitecek. Ne yaptın?
Bence bu, bu sefer direkt bir dahaki seviyeden başlayalım. Kar. Ha. Ya! Lan bu ne?
Emir gelsene.
Çok kaygan lanet ya. De yürümek de zor. Aa.
Emir oradan değil buradan. Emir yanıma gel yanıma.
Bir dakika.
Emir. La, la takıldı mı? Lan, lan duvarın içindeyiz.
Aa! Ee, nasıl geçecek bu maymun? Aynı sen gibi mi? Evet. Hadi direkt böyle geçek ya. Bir deneyek.
Emir direkt şöyle yürüsek olmuyor mu? Olur mu? Direkt yürüyelim.
Olur da biz yapmıyoruz. Ya şu karlara değmeden gitsek oluyor.
Hadi.
Hızlı şekilde. Ama yapabiliyor muyuz? Hayır. Heh, tuttum. Çok iyi yapmadık mı ama ya? Heh. Havaya tutundum.
Emir havada nasıl yaptı? Emir şimdi yukarıya doğru.
Biliyorum.
Ama yan, yana, yana. Yana gidelim bence yandan. Ay. A, la. Sorun oldu. La. Heh.
Yükseklik korkusu olan birinin Max geldiği, oyunda geldiği kısımlar zor. Ya bu arada benim yükseklik korkum var ha.
Benim de ya.
Bence yükseklik korkusu herkeste vardır ama emin değilim.
Belki bazı...
Lan Emir havada. Havada durdum sandım ya. Emir ama çok iyi ilerliyoruz.
Hayır.
Dur. Aha. Durmuyor. Heh.
Bırak.
Ay.
Lan bırak. Niye tutup tutup duruyorsun?
Emir orada boş var sandım ya, korktum. O yüzden. Emir şimdi burada.
Hiç bil.
Bence yukarıdan ilerleyelim.
Ada direkt burada dümdüz yürüyünce de oluyor.
Emir bir tutunsana. Bence direkt dümdüz yürü. La, la, la.
Maymun can çekişiyor.
Ben de geldim mi? Emir maymun. Ya. Ah, ben duvara yaslandım.
Maymun öldü.
Bir şey söyleyeceğim, bu maymun ölümsüz mü?
Evet, ölümsüz maymun. <laughs> Maymun ölümsüz, elleri öyle biliyor sadece. <laughs>
Elleri de havada duruyor bu arada. <laughs> E, havada tutunan. Lan Emir.
Havaya lan maymun can.
Maymun evren değiştiriyor. Maymun bile ölmek istiyor şu anda.
Maymun glitchlendi. Maymunun bacakları glitchlenmiş. Ellerinin de canı var. <clears throat> Ve kendisi ölümsüz. Dünyanın en garip maymunu olmuş.
Gerçekten ya. Elleri maymun kontrol ediyor.
Maymun hayatında maymun ayağını kullanmayı bilmiyor ama elini ayak olarak kullanıyor.
Eli de duvarın içinden geçiyor. Çok şanslı.
Yok, daha çok şanssız. Buraya ayakla yürüse bir saniyede geçer. Bir saat tutunmaya uğraşıyor böyle.
Gerçekten ya.
Heh.
Bir tane kişi oyundan çıkarsa bir tane eli yok oluyor hem de.
Hadi.
Hayır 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 hayır. Tutun tutun. Tutunamıyorum. Evet tutundum. Maymun. Aynı.
Heh. Heh. Geç.
Hayır.
La.
May Maymunun bacakları sakat sanırım. Bu ne be?
<laughs> Galiba. Tamam, yeni bir port. Emir neye gidelim? Yeni bir partner bul. Hayır. Bu devam et. Uyarı timsahlar önümüzde.
Ne yapayım?
Emir, Emir ama ben tutturmuştum. Niye öyle oldu?
Ya ölmüş müydün?
Ya ama o kadar geldi.
Ada senin ben ya. Of.
Ya Emir. Ya Emir bataklık. Emir geriden geldik ama çok şükür.
Zor. Timsahın yerinden geçiyoruz.
Tamam.
Timsah tutundum.
Emir timsah seni yemeye çalışıyor galiba.
Ya.
Yok sen timsahın değilsin. Yani tutununca e, kırmızı oluyor.
Timsahın üstüne çıktım.
Ya.
Zor.
Galiba timsahın ağzı orası da bir.
Ada suyun altına baksana.
<laughs> La. <laughs> Ay.
Ada hadi. O taraf değil.
Tamam. Alttan bana baksana. Alttan bana baksana ben nereye tutuyorum?
Havaya tutunmuşsun.
Timsahın ağzının önündeyiz. Ama timsah bizi yemiyor. Lan ne oluyor? Niye gidemiyorum? Heh. Ve bu arada timsahın üstüne çıkabiliyorduk. Ne sandın?
Ne?
Mi? Ah!
Gerçekten. Ama tutun ben. Olmadı. Ay oldu. La havaya mı? <laughs>
Havaya tutundun. Timsah tutunmadı.
Emir. Hadi hızlı ol. Süren bitiyor. Süren bitiyor. Bir yere tutun. Emir duvara tutun. Emir duvara tutun.
Ben ne yaptım?
Emir duvara tutun diyorum. Niye tutmuyorsun?
Orada timsahın üstünden gidilmesi çok...
Emir ben duvardan tutun diyorum da Emir.
Sen oyundan mı çıktın?
Yo.
Neredesin peki? He, buradaymışsın. Ya ada çık. Heh. Benim ayağım yer altına girmiş la.
<laughs> Bataklığa geldin. Emir timsahların üstünden gitmeyelim. Lütfen.
Yoksa
Emir ya da duvardan gitmemize gerek yok ki, yukarıdan gidelim. Gel. Şuradan.
mantıklı olabilir.
Bacağını kapat diye bir ceza yapacağım.
Yok bir saniye lan.
Kapat bacaklarını.
Tutunulmuyor. Senin tutunduğun yer orada değil ki. Sen farklı yere tutunmuşsun. Aha havaya tutundum. Hadi.
<laughs>
Hadi yükselte bas.
Hadi.
Olacak mı?
Anne anlamasıyorum.
Hadi. Ya. Maymun gel maymun.
Maymun geldi.
İlla duvardan gideceğiz ya.
Emir <laughs> çok iyi bir maymunmuş.
Ee, evet çok iyi çok iyi çok iyi.
Maymunuz. Bana ne oldu?
Pervane. Pervane oldu.
Emir maymuna ne oldu?
<laughs> Maymun pervaneye dönüştü.
<laughs>
Başladım. Evet, oyunu baga soktuk.
<laughs>
Az önce pervaneye dönüştük. Şimdi de... Oha lan, nasıl buraya geldik?
Dur oğlum, ayaklarını ört dedim sana. Bacaklarını ört.
La. Selam timsah, beni yemezsin umarım. Bir şey söyleyeyim, biz e, o okyanus gibi deniz e, hani mavi yerde top gibi.
Biz top muyuz, el miyiz?
<laughs>
Topuz sanırım. Çok alttan gidiyoruz. Ada suda kırmızı top yüzüyor sanırım.
Ama dur, hayır, yukarıdan değildi. Emir yukarıdan değildi, aşağıdandı. Emir yukarıdan gitmeyecektik ya.
Tamam da süren bitecek. Bir saniye. Heh.
Emir heh. La, dur. Heh. <laughs> Buga bak lan.
YouTube'daki en uzun video belli oldu. Az önce video yirmi dakikayı geçti.
Demek ki biz de yirmi dakikadır konuşuyoruz.
Yo, biz bir, bir saat kırk sekiz dakikadır konuşuyoruz.
<laughs> Bakalım. Ha, evet, bir dakika kırk dokuz oldu.
Ada hadi süren bitecek.
Oğlum şu an polisi süpürsene. Gel polisi süpürtelim.
Ay, durdurmuş muydum?
Evet. Ama başlattım şimdi. Hadi tutunma yok.
Tamam.
Tutunmadan. Yok, tutunma var. Tutunmak zorundayız, o yüzden tutunmak. Ada şu oyunda tutunma tuşu olmasaydı biz yanmıştık.
Evet, evet. Ha, oradan gitmeyelim. Emir oradan olmaz. Orada duvar yine.
Belki biz baga sokarak gideriz ama neyse.
O yüzden burada.
Buradan gidelim. Belki baga sokamayız. Her, her seferinde sokuyorduk baga ama bu sefer sokamayız belki.
Heh.
Orada tutun. Heh.
Gel.
Hadi. Heh. Evet.
Sonra ama
Devam et.
Ada şuradan gidersek ne olacağını görüyorsun, o yüzden şeyin gitti, gittiğin taraftan gidek.
Emir bana ödül verdi.
Bana ödül verilmedi. Ada. Yandan mı gitsek be tutunuyor diyorsa. Aa yandan gidelim evet.
Emir benim oyunum bozuldu da bir an. Şimdi düzeldi ama.
Hadi hadi git.
La <laughs>
Ama lava düşersek ölürüz.
Tam lava değmemeye çalışalım gel.
Sanırım lav da suyla aynı.
Galiba. Lan öldü.
Sen de mi öldün?
Yo, ben ölmemiştim ama sürem bitti.
Ben ölmüştüm.
Benim sürem bitti öyle öldüm.
Hayır. Şuraya çıkılıyor mu? Bir saniye Ada bir... Ada.
Ha.
Gel. Ada bir gel. Şuraya doğru.
Gelemiyorum. Emir, Emir çiçek olduğu için gelemedim. Dur, neredesin? Ha.
Belki bu şekilde üstten gidebiliriz.
Ha, bak.
Hı? Ada gel. Tutunma yok burada.
Hmm. Emir şu e, altta. Emir sürem bitecek.
Ada gel işte.
Emir.
Tamam. Ha.
Emir gelmeye çalış. Tutundum geriden sen. Geriden çık.
Tutundum.
Oraya çıkma. Buraya. Ay, ay, ay. Ne oldu? Bug oldu dur. Gelemiyorum. Göremiyorum da hiçbir yer.
Geri doğru git. Heh.
Heh. Emir sen... Emir bir şey buldum. Bir geriden benim olduğum yere bir, e, dursana benim olduğum yerde. Emir benim olduğum yerde bir ala bassana. Bir şey aklıma geldi.
Oradan ya tamam. Şurada şeyler var. Ya Emir boş ver ya, buradan gitmeyelim. Hadi ölelim.
Ada buradan gidelim.
Öyle en baş.
Belki bir şekilde olur.
Emir olmaz ki.
Ada şu en üstte, en üstte çıkalım önce.
Şu kahverengi.
Hı. Ada hadi o yüksek kısma çıkman gerek.
La, ekran. Ha. Ha, Emir sen şimdi ağaca gelmeye çalış bence ama Emir sen bir tutunsana, bir şey yaptın. Belki olur ama.
Tutunulmuyor buraya.
Emir süren bitecek. Emir benim olduğum yere tutun. Emir süren bitecek. Bitti.
Hayır hayır.
Emir ben Emir bence direkt ya gitmeyelim ya. Sabahtan beri uğraşıyoruz, gel.
Ha! Çok iyi gittik.
Emir gelsene. Ya Emir hatırlıyor musun bir kere bir şey bulmuştuk. Dur. Neredesin? Ha, Emir gelsene.
Tek başlayacağım oyuna.
Onu... En son burada bir şey bulmuştuk, evet. Buradan alta bakınca da bir şey vardı.
Gidemiyorum. Anca senin üstüne çıkarak olur ya.
Az kalsın ama tek başıma götürüyor. Emir neredesin?
Ne yapacağım? Ben tek başlıyorum.
Nerede? Aa, orada. Lan nasıl gittin oraya?
Ben tek başlıyorum oyuna.
Ha buradan. Emir buradan mı gittin? Emir buradan mı gittin?
Yok. Ama oradan da olur.
Nereden lan?
Az öncekiyle aynı kısımdan gittim. Çok iyi parkur yaptığım için bir şekilde becerdim.
Lan burada bir şey oluyor ama.
Şuraya gidebilir miyiz be acaba?
Bir şey oldu.
Aa, Ada. Sen de gel. Ada çabuk gel, çabuk gel Ada.
Görünmezler mi var?
Çabuk gel.
Hı? Dur geliyorum.
Emir koş bak kapıyı açsana, baban geldi. Emir.
Ne oldu?
Baba.
Ada bir, bir şuraya geçsene.
Ha? Ne oldu? Kafamdan patlayacağım.
Hayır. Ada sen benim üstümden atla.
Tamam.
O kısmı atla.
Ya.
Yok olmuyor ya.
Olmadı. Orada bir tane parkur.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videonun sonuna geldiğiniz için teşekkürler. İnşallah hiç ileri sarmamıştırsın. Neyse. E, o helikopteri gördükten sonra daha video çekmek istemiyorum.